Benim dünyam neredeydi? Dünyam kirlenmiş ellerimde. Benim dünyam neredeydi? Eller kapısında mı süründü? Hey benim dünyam, benim dünyam kirlenmiş. Eller kapısında sürünmüş. Sürgün yedim ben bu ateşlerde. Benim dünyam neydi? Ateşlerde. Yar benim dünyam nerede? Kirlenirdi. Ecel gelse de yüreğini salardı. Yar benim dünyam neredeydi? Benim dünyam sen miydin? Yar kokunu içime çektim. Yar senin hasretine çektim. Benim dünyam neredeydi? Eller kapısında süründüm. Sürgün yedim. Kelimeler boğazımda düğümlendi. Yar. Evet canlarım, Sima'la Şiirsel Saatlere hoş geldiniz. Gönül dostlarım, ben geldim. Bir taneciklerim benim. İstek şiirleriniz olursa Sima Akyüz. Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz. Ayrıca TikTok'tan da yazabilirsiniz. AKYZ Sima yazıp bana ulaşabilirsiniz. Videolarınızı yollayabilirsiniz. Can dostlarım benim, nasılsınız? Nasıl geçiyor günleriniz? Neler yapıyorsunuz? Allah Allah diyoruz. Sosyal mesafemizi koruyor muyuz gönül dostlarım? Maskesiz çıkmıyoruz değil mi? Ellerimizi yıkıyoruzdur inşallah diyorum. Aman aman diyorum. Sosyal mesafemizi koruyalım diyorum. Ellerimizi olabildiğimiz kadar yıkayalım diyorum. Aramıza sosyal mesafemizi koymayı unutmayalım diyorum. Ay canlarım benim. Yine bugün çok tatlısınız. Yine bugün çok güzelsiniz. Yine bugün ışıl ışılsınız. Neler yapıyorsunuz? Vaktiniz neler, nasıl geçiyor? Yazınız nasıl geçiyor diyorum. Yaz pek fazla valla nasıl geçiyor? Kimisi tatilde, kimisi çalışıyor, kimisi evde oluyor genelde. Korkudan çıkamıyor ona diyorum ama güzel şeylerime devam ediyorum. Yansan da gönlünce akardı. Yanma gönlünce, yansan da akardı. Akar bu gözlerindeki aşk, akardı. Yangın düştü eller kapısında, yangın düşüyor, yanlar düşüyorum. Yangın sopası yok ki gönlünde, gönlünce akardı. Titrerdi bu gözlerimdeki aşk, titreme, ismini sayıklardım, gönlünce akardı. Hey, ben neredeyim? Ben zalim gözlerde bıraktım, buruklaştı o gözyaşlarım. Sen zalimsin, sen gönlündeki aşkı unutur gidersin. İsmini sayıklardım, ismini. Evet, ismini sayıklardım, sen zalimce unutursun dedik. Bu zalimler kimler gönül dostlarım? Ah bu zalimler, ah bu gönül kırgınlıkları almazsa değil mi? Dermansız bir şey olmaz değil mi gönül dostlarım diyorum. Allah Allah diyorum, yeni kimlere armağan oluyor bu güzel şiirler, kimlere? Bu hasret acısı çekenlere, bu derman yarası çekenlere, aşk acısı, gönül yaraları, kırgınlıklara armağan olsun diyorum.
Beni nereden izliyorsanız, beni seyrediyorsanız size kucak dolu sevgilerimi iletiyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum diyorum. Sevgi neydi gönlünde? Sevgi hasattı, haset ederdi sevgiyi, bağrıma basardı. Sevgi neydi gönlünce? Aşklar yalandı. Sevgi neydi gönlünce? Gönlünce akardı. Sevgi neydi? Neydi Allah'ım, günahım neydi? Seni sevmekti, haramdı. Günahım neydi? Dualarım sendin. Sevgi neydi? Allah'ım dualarım sendin. Sen benim rühamdın. Sen benim canımdın. Canımdan öteydin. Öteydin gönlümce. Allah'ım dualarımı kabul et. Ya Rabbim dualarımı sen et ya Rabbim. Allah'ım sevgin neydi? Sevgi neydi? Evet sevgi neydi dedik. Allah'ım dualarımı kabul et dedik. Allah dualarımızı, sevaplarımızı, günahlarımızı affetsin diyorum. Allah Allah diyorum. Ay canlarım benim. Allah diyorum, çok tatlısınız yine. Bugün çok güzelsiniz. Yine bunu ışıl ışılsınız. Sizlere armağan olsun diyorum. Sizler olmasa biz olmayız diyoruz. Bir taneciklerim benim. Can dostlarımsınız. Sizleri çok seviyorum. Kokulu öpücüklerimi yolluyorum. Sevginiz hep eksik olmasın. Sevgi dolu bakın diyorum. Sevgi dolu bak gönlünce. Gönlünce aksın gözyaşların. Sevgi dolu bak bana. Sevgi dolu bak ki sevgim aşk olsun. Aşk neydi? Sevgi dolu bak bana. Sevginin hasatına olsun gönlünce. Gönlünce eğlen, hasretin olsun. Sevgi dolu bak bana gönlünce. Evet canlarım, bugün programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yüreği sevgiden geçen herkese selam olsun diyorum. Hoşçakalın diliyorum. Bay bay.